Azerbaycan'ın Astana Büyükelçiliği on iki Kasım Anayasa Günü dolayısıyla başkent Astana'da bir resepsiyon düzenledi. Resepsiyon, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait C yüz otuz tipi askeri kargo uçağının Azerbaycan'dan dönüşte Gürcistan'da düşmesi nedeniyle müziksiz gerçekleştirildi.
iki bin yirmi beş yılını Anayasa ve Egemenlik Yılı olarak ilan eden Azerbaycan gün dolayısıyla çeşitli etkinlikler düzenliyor. O etkinliklerden biri de Azerbaycan'ın Astana Büyükelçiliği'nde gerçekleştirildi.
Dəvətimizi qəbul edib bugünkü tədbirimizdə iştirak etdiyinizə görə sizlərə minnətdarlığımı bildirirəm. Əziz qonaqlar, dünən Türkiyə məxsus hərbi nəqliyyat təyyarəsinin qəzaya uğraması xəbəri bizi dərindən sarsıtdı və kədərləndirdi. Bu ağır itki ilə əlaqədar qardaş Türkiyə xalqına, silahlı qüvvələrinə dərin hüzünlə başsağlığı veririk. Bizim bugünkü mədəni musiqi proqramımız bu hadisə ilə bağlı ləğv olunur.
on iki Kasım Anayasa Günü dolayısıyla düzenlenen resepsiyona Türkiye'nin Astana Büyükelçisi Mustafa Kapucu da katıldı. Programda davetlilere Azerbaycan'ın milli mutfağından yemekler ikram edildi. Programa katılan isimler arasında Türk Akademisi Başkan Yardımcısı Asat Kesibay da vardı.
Kardeş Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Anayasa gününü ve Bağımsızlık gününü kutluyoruz. Güzel bir günde burada Azerbaycanlı kardeşlerimizle bir arada bulunuyoruz, desteğimizi gösteriyoruz. Türk Akademisi olarak kardeş Azerbaycan Cumhuriyeti ile birçok ortak etkinlikler, birçok etkinlikler yaptı. Yani ve en son bu vesileyle işte Türk Akademisi olarak Karabağ Savaşı ile ilgili bir kitabı biz Kazakça'ya çevirdik geçtiğimiz günlerde.